Yemek İşleri Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün çikolata soslu yumuşacık tart kek hazırladım. Bu keki çocuklarımız da biz de çok severek tüketiyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle kalıbımızı tereyağı ya da margarin ile yağlayalım. Altına yapışmaması için yağlı kağıt serdim. Tart kekimiz için kabımıza 2 yumurta, 1 çay bardağı toz şeker ilave edip iyice çırpıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt katıp karıştıralım. Sonra 1 çay bardağı un ilave edip üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakao daha ilave ettikten sonra karıştırmaya devam edelim. Daha iyi kıvam alması için 1 çay bardağı daha un ilave ediyorum ve toplamda 2 çay bardağı un katmış oldum. Tekrar tüm malzemeleriyle birlikte karıştırıp tart kalıbımıza dökebiliriz artık. Kekin içindeki kabarcıkların gitmesi için tart kalıbımızı 1-2 defa hafifçe tezgaha vuruyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15 dakika ile 20 dakika arasında pişiriyorum. Yarım paket krema içerisine yaklaşık 50-60 gram kadar çikolata ilave edip çok kısık ateşte sürekli karıştırarak eritelim. Çikolata karıştığı anda kaynamasını beklemeden kremanın hemen ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Tart kekimiz pişti ve fırından çıkarttım. İlk sıcaklığının geçmesi için yaklaşık 1-2 dakika kadar bekliyorum. Daha sonra uygun bir tepsiye kekimizi ters çeviriyorum. Sosu döktükten sonra üzerine kenarlarından taşma yapmaması için kenarlarına bıçak yardımıyla biraz çizikler attım. Yine kekin ortasına da sosun daha iyi geçebilmesi için delikler açtım. Şimdi artık sosumuzu dökebiliriz. Çikolata sosumuzu da üzerine döktükten sonra artık soğumaya bırakabilirsiniz. Yaklaşık 1 saat sonra servis yapmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.